Rabbim hep seni korusun, melekler seninle olsun. Bu yazdığım son mektubum sana son hatıram olsun. Bu yazdığım son mektubum sana son hatıram olsun.
Sen yoktun.
Günler güz yaprakları gibi birer birer dökülürken ayaklarımın dibine, ben her gece karanlığa dikip gözlerimi senin aydınlığını bekledim. Sen
Yoktun. Binlerce adım attım bu kentin sokaklarında. Her köşeyi, her parkı, her ağacı ezberledim. Sevdaya bulanmış her kaldırım taşında senin adını aradım. Ama, ama sen yoktun. Sen yoktun.
Özlem şarkılarını ezberledim. Kimini bağıra bağıra, kimini fısıltıyla söyledim. Karanlığa haykırdım hasretimi. Sesimi duyacaksın diye bekledim. Sen yoktun.
Yoktun. Senden gelecek bir tek haberi bekledim. Saatler asırlar gibiydi. Geçmek bilmedi. Çalan her telefonu yüreğimin deli bir çağlayana dönen atışlarıyla açtım. Senden başka duyduğum her seste hep aynı hayal kırıklığını yaşadım. Onlar beni duymak istiyordu. Bense seni, sen yoktun ama, ama sen yoktun.
Seni aramaktan yorgun düşmüş bedenimi karanlığın kucağına uzattım her gece. Bir an önce sabah olsun diye uykunun beni çekip almasını istedim. Olmadı. Kaç gece sabaha ettim gözlerimi kapamadan. Kaç gece merdivendeki ayak seslerini dinledim. Gelen sensindir diye. Sen yoktun.
Denizin sonsuz maviliğine umut bağladım. Kıyılarda tükettim bekleyişlerimi. Hep sensiz gemiler geçti limanlardan. Ben gemicilerin hasret türkülerine eşlik ettim. Ama sen, ama sen yoktun.
Kimselere söyleyemedim acılarımı, bekleyişimin öyküsünü kimselere anlatamadım. Nice fırtınalar koptu yüreğimde, dalgalar dövdü hayallerimi. Sığınacak bir liman, yaslanacak bir omuz aradım. İçimi dökecek bir insan aradım. Sen yoktun, yoktun.
Gözde, gözde, gözde yoktun, yoktun. Yüreğine sağlık. Harika, muazzam yorum.
Keşke yanımda olsaydın, saçlarını okşasaydım. Yaramaz bir bebek gibi ninnilerle uyutsaydım. Yaramaz bir bebek gibi ninniler.